İl Başkanım, Sayın Gençlik ve Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın İlçe Başkanlarım ve yöneticileri, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli il, ilçe kadın kolları başkanları, yöneticileri ve üyeleri, partimizin bugünü ve en dinamik unsurları olan gençlik kollarındaki yoldaşlarım ve partimizin her kademesinde görev yapmış Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet kazanımlarına gün geçtikçe vurulan darbeler, Atatürk isminin silinmeye çalışıldığı, işçi ve emekçinin sözünün umursanmadığı, tutuklu öğrencilerin bulunduğu, kadına şiddetin son derece arttığı ve bu şiddete devletin adeta çanak tuttuğu ve sayamayacağımız daha nice utanç silsilelerinin yaşandığı bugünlerde bizim her şeyden önce birlik ve beraberliğimizi en üst düzeyde tutmamız gerekiyor. Gençlik ve kadın kollarımızın parti içi ve örgütlenme sıkıntıları, gençlik ve kadın kollarımızın dinamik yapısı ve önemi parti içinde tam kavrandığı takdirde çözülebilir. İşte o zaman Lenin'in de dediği gibi az olmamız felaket değil, milyonlar bizimle olacaktır. Başbakan Erdoğan, Mardin'de bir parti toplantısında görmüş olduğu katılımcı sayısını beğenmeyerek gençlik kolları dökülüyor, sefalet demiş. Bizim onlar karşısında işte en büyük gücümüz burada gizli. Biz nicelikten öteye niteliğe önem veren bir partiyiz. Partimiz gönüllülük esası üzerine kurulu. Gençlik kollarımız büyük özveri gösterip parti çalışmalarını layıkıyla yerine getirdiği takdirde işte o zaman biz başarmış olacağız. Unutmayalım ki dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Atatürk'ün bu sözünü kendimize kılavuz edinerek çalışmalarımıza devam ettiğimiz takdirde iktidar bizim olacaktır. İktidarı getiren gençlik kolları olacaktır. Bu sebeple gençlik kollarımızın değeri partimizin geleceğinden öteye bugünüdür. Gençlik kolları çalışmalarıyla parti dinamiği haline gelmelidir ve bunun çalışmasını yapacak olan da biz gençlerdir. Gençlik kolları birlik ve beraberlik içinde büyük bir dayanışma örneğini tüm Türkiye'ye çizerek projeler üretecek, politikalar yaratacak ve iktidar yolunda partinin dinamiği olacaktır. İşte bu ellerimizde olan bir şeydir. Gençlik kollarımızın gücünün ve duruşunun tüm partiye örnek olacağını düşünüyorum. Bu örnek davranışlar ve tutumlar parti içinde başarısını gün geçtikçe gösterecektir.
Bizler partimizin ve ülkemizin umudu olmaya devam edeceğiz. Fabrikalarda, tarlalarda, meydanlarda, sokaklarda, üniversitelerde ve fakültelerde etkin muhalefeti örgütleyeceğiz ve iktidarı kazanacağız. Gençlik kolları olarak diyoruz ki, gençliğe yer verin, iktidara gidelim. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize teşekkür ediyorum.